Herkese selamlar dostlar. Günün ikinci videosu ve Supercell'in yeni oyunu Everdale videosuyla karşınızdayım. Everdale daha henüz Türkiye'ye gelmedi. Yakın bir zamanda globale açılacak ve Türkiye'ye de gelecektir. O yüzden çok fazla videosunu çekmiyorum şimdiye kadar ama yorumlarda çok isteyen arkadaş olmuştu. O yüzden bir video çekmek istedim. Özellikle günün ikinci videosunda farklı oyunlar çekmeye çalışıyorum. Oynadığım oyunları daha doğrusu. Free Fire, işte Everdale vesaire gibi. Günün ikinci videolarında eğer oynamıyorsanız bile en azından izleyip bir like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Bu videoya şöyle bir iki üç bin like falan gelirse yeni Everdale videosu gelecek arkadaşlar. Eğer devamını istiyorsanız, oyunu izlemek en azından hoşunuza gidiyorsa lütfen aşağıdan bir tane like atmayı ve yorumlarınızda da oyunla ilgili görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi ben bayağı bir geliştim. Şu anda yedi bin beş yüz kırk beş reputasyon puanım var. Hani oyunun genel tanıtımı ya da anlatımını yapmayacağım. Daha önceki videolarımda zaten bunu yapmıştım. Bugün arkadaşlar bir tane görev var. Şuradaki görev. Bu görevi bitireceğiz. Bu görev hangisinin görevi onu göstereyim. Bu arada vadimizi de bir göstereyim isterseniz. Vadimizde her şey var abi. Bakın gördüğünüz gibi şu anda bütün işte yetenekleri geliştirebileceğimiz binaları yaptık. Hemen hemen hepsini yaptık daha doğrusu. Hepsi değil. Bir de inşaat için bir tane daha bina var. Onu yapmadık sadece. Burada terzimiz var. Burada bir tane etkinlikten e, şeyi şuradaki yün alma hızını arttırıyor arkadaşlar. Buradan iki tane köylü gene gönderelim. Normalde iki saatte toplanıyor ama şu anda bir saatte toplanıyor. Bu arada oyunun sesi ve oyunun müziği var arka planda. Ben herhangi bir müzik falan eklemedim. Oyun gerçekten çok dinlendirici, çok çok da eğlenceli. Aynı zamanda bugün arkadaşlar Everdale'ı nasıl en hızlı şekilde kasabiliriz? Bununla ilgili sizlere bir şey göstereceğim. Özellikle study yani library, kütüphane binasında geliştirmeler yapılıyor. Bu geliştirmeleri nasıl yapmalıyız bunu göstereceğim arkadaşlar. Bir tane hatta resim paylaşacağım ve bu resimde zaten göreceksiniz bütün hepsini. Şimdi önce isterseniz şöyle bir şey yapalım. Şuradaki geliştirmemizi bitirelim. Bakın Researchers Guild yani araştırmayı hızlandırmak için köylülerinizi eğitebileceğiniz binanın son görevi şu anda bende arkadaşlar. Bakın şuradaki görev ve bu görevi bitirmek için sizi bekledim. Yani daha doğrusu video çekmeyi bekledim. Şimdi bu görevimizi bitireceğiz arkadaşlar. Ondan sonra da hem o işte şeyi göstereceğim. Yetenek ağacını falan göstereceğim. Hem de biraz oynayacağız oyunu. Şimdi hemen şuradan görevimizi bir bitirelim isterseniz. Bakın görevi bitiriyoruz. Evet, bunu bitirdim arkadaşlar. Ve burada sol tarafta reputasyon puanında claim diye bir şey çıktı. Bir ödül daha verdi. Evet, reward chest bir tane bana gene sandık verdi. Buradaki reputasyon puanınızı arttırdıkça size ekstra ödüller veriyor. Mesela daha fazla üretim yapabiliyorsunuz. Gemilerden daha fazla görev alabiliyorsunuz vesaire vesaire gibi. O yüzden buradaki reputasyon puanı yani o kalp puanı da çok önemli. Bu neymiş? on iki tane şey verdi yalnız. Nektar verdi. Nektar dediğimizde arkadaşlar seksen beş görünen köylüleri hızlandırıyor. Bakın mesela basayım şöyle. Gördüğünüz gibi bir tanesi bir dakika boyunca hızlandırıyor. Yani bu şu anda ihtiyaç yok.
altı tane köylüm var benim. Bütün köylüler köyde çalışırken ona basmanız daha iyi bu arada, onu söyleyeyim. Şu an mesela iki tanesi dışarıda, o dışarıdakileri hızlandırmıyor. O yüzden o boost'a basacağınız zaman bütün köylülerinizin köyde olmasına dikkat edin. Şimdi ben oyuna ilk girdiğim zaman neler yapıyorum onlardan da bahsedeceğim. Şimdi önce bir buradan hangi geliştirmeyi yapalım? Bir tane geliştirme yapabiliyoruz. Önce bir ona bakacağım arkadaşlar. Şu anda kütüphanemizi bir üst seviyeye çıkartabiliyoruz ve bunun için bayağı bir şey istiyor. Ben şu anda bunu yükselteceğim. Çünkü bunu yükselttiğimiz zaman yeni binalar da çıkıyor arkadaşlar. Buradan Start Construction'a basıyorum ve şu anda gördüğünüz gibi yeni geliştirme başladı. Benim şimdi yedi tane geliştirme yapma hakkım var. Ben bu yedi geliştirmeyi, çok para var bende. sekiz bin yedi yüz altın var. Şuradaki çok altın görevlerin hepsini bir yapalım. Bir dakika. Şimdi buraya tıklıyorsunuz. Direkt Complete'e basınca zaten görev tamamlanıyor. Birinci görev bitti. Tabi bunların her birisi de gene reputasyon puanı veriyor. Oh, ver ver. iki. Şunu da ver. üç. Oh oh oh. Yeni yeni şey de alacağız. Allah, Ayşe de kapıyor bu arada. Hayır. Hayır, durun. Durun, hayır. Hayır, hepsini kapamadım. Aradan Ayşe de kaptı birkaç tanesi de. Tabi vadideki diğer oyuncular da ya en kolay görev para görevi. Herkeste para birikiyor çünkü. O yüzden para görevlerini hemen kapıyor tabi herkes. Evet tamam, bütün görevlerimizi yaptık. Bütün jetonları bitirdik. Ve yedi bin yedi yüz elli yedi reputasyon puanı oldu. Şöyle vadi içindeki durumumuzu da göstereyim. O B Vadisi vadimizin adı ve içindeki oyuncular da bunlar. En son Harun Kılıç da katıldı hatta. O da yeni başladı ve şu anda son sırada ama o da köyünü geliştiriyor arkadaşlar. Şimdi şu geminin içerisindeki görevlere bakalım. Geminin içerisinde bir şey var mı alabileceğimiz? Evet, şu varmış ama bunu şu anda alamıyorum çünkü jetonum yok. Jeton geldiği zaman onu da bitiririz. Şimdi arkadaşlar size çok önemli bir şey, bir taktik göstereceğim. Bu arada ben oyuna ilk girdiğim zaman ne yapıyorum ondan da bahsedeyim. İki tane kaynaklarınızı görebileceğiniz bina var oyunda. Bir tanesi şu yemeklerin deposu. Bir tane de bu yemek dışındaki her şeyin deposu. Önce şuradan bir yemek deposuna bakıyorum abi. Mesela işte hangisinden eksiğimiz var? Şu an biraz çilek eksiğimiz var. Biraz çilek toplayabilirim. Biraz bal toplamak lazım ama bal binadan çıkıyor zaten. Onun için bir şey yapamıyorum. Elma ağacımı yeni yaptım bu arada. Elma da topladım. Burada da bütün malzemelerimiz yeterli. Honey cookie yani ballı çörek yapmam gerekiyormuş. O ballı çöreği falan şuradaki şeyden yapıyoruz. Fırından yapıyoruz abi. Şurada bakayım yapabiliyor muyum şu an? Evet, şu an yapabiliyorum. Tamam ama balımız yetmedi. Şundan yapalım o zaman iki tane de. Tamam. Şurada terziden de bir şey yapabiliyor muyuz bakalım. Bunları hiç boş bırakmamak gerekiyor. Durmadan yapmak lazım arkadaşlar. Çünkü bunlar şey de istemiyor. Köylü falan istemiyor. Direkt olarak gönderebiliyorsunuz. Şuradan yumurtaları toplayalım. Hatta biraz yumurtaları da çorbaya çevirebiliriz. Çünkü durmadan yumurta geliyor zaten. O yüzden ben yumurtaları durmadan şeye çeviriyorum. Çorbaya çeviriyorum. Şimdi geliştirme ağacını göstermeden önce şöyle bir şey göstermek istiyorum. Normalde benim Yemek toplayan çorbacı level iki yaptım ben bunun ismini. Şimdi ben şöyle yaptım arkadaşlar. Köylülere isim verdim. Mesela taşçı level bir diyor. Ne demek taşçı level bir? İ tuşuna basınca özelliklerini gösteriyor. Ben bunu Stone Masoning yani taş işleme işleminde bir seviye yükselttim. O şeydeki vadideki binalardan geliştirme yapılabiliyor ve yetenekler geliştirilebiliyor. Bunu yaptıktan sonra şu üst tarafta üç nokta işareti var ya. üç nokta işaretinden köylünün ismini değiştirebiliyorsunuz. Ben taş konusunda geliştirdiğim köylüye taşçı level bir ya da taşçı level iki şeklinde isim veriyorum ki hani mesela taşa hangisini gönderecektik, oduna hangisini gönderecektik, bunları ayırt etmek için isim vermek bence çok önemli. Ben bu şekilde oynuyorum. Size de göstermiş olayım bunu da. Şimdi şuradan geliştirme ağacına bakıyorduk. Geliştirme ağacında size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Everdale'da en hızlı gelişmenizi sağlayacak yöntemi göstereceğim. Şimdi ilk başta başlıyorsunuz. Study level bir iki bunlar çok hızlı gidiyor zaten. üçe kadar çok fazla bir şey yok. Buraları geçiyorum arkadaşlar. Şimdi dördüncü seviyeden, hatta beşinci seviyeden başlayabiliriz. Bakın. Dördüncü seviyede şurada A New Home diyor. A New Home dediği ne biliyor musunuz? Yeni bir tane ev, yeni bir tane köylü. Oyunun temel amacı arkadaşlar buradaki geliştirmelerden direkt olarak köylülere doğru gitmek. Yani araştırma ağacı içerisinde birçok şey var. Hani dört ve beşinci seviyede bütün hepsini yapabilirsiniz. Ama bakın mesela ben şimdi ilerleyen seviyelerde ne yapmışım? altıncı seviyede bakın buradan direkt üst tarafı bırakmışım. Alt taraftan devam etmişim. Bakın şuradan dümdüz devam ediyorum. İkinci sıradan görüyor musunuz? Neden? Çünkü burada bir tane ev var arkadaşlar. Direkt buraya kadar rushladım. Bakın diğer geliştirmeleri hiç şu anda yapmadım. Sonra bu bittikten sonra hemen alt taraftan devam ediyorum. Çünkü alt taraftan devam edince de şurada bir tane daha ev var. Bu da yedinci köylü arkadaşlar. Yani siz study binası içerisinde A New Home, yeni köylü binalarını direkt olarak yapacak şekilde devam etmelisiniz. Diğer geliştirmeleri zaman içerisinde yaparsanız oyundaki en önemli şey üretim. Üretim için de A New Home yani yeni ev yapıp bol bol köylüye ihtiyacınız var. Şimdi oyuna devam etmeden önce şöyle bir tane resim paylaşacağım arkadaşlar size. Bu resmi bu arada Orange Juice Gaming var ya, biliyorsunuz yabancı bir YouTuber, Brawl Stars ve farklı Supercell oyunlarının içeriğini çeken Supercell partneri aynı zamanda, kendisi paylaştı bizimle de ve paylaşabileceğimizi söyledi. O bütün seviyeler için köylüler nerede, yani o New Home dediğimiz evler nerede, onun şemasını çıkartmış ve o şema üzerinde işaretlemiş. Zaten ben dört ve beşe kadar gösterdim, hatta altıya kadar gösterdim. Burada dört var. Siz de hani daha sonra oynarken bunu görmek isterseniz videonun bu bölümünden tekrar bakabilirsiniz. Şimdi burada dördüncü köylü, beşinci köylü, bunlar zaten gösterdiğim şeyler. Burayı geçiyoruz. Bakın burası altıncı köylü, sonra yedinci köylü. Şu anda benim yapacağım, yani gittiğim yol yedinci köylüye gidiyor. Buradan sağa doğru devam ediyoruz. sekizinci köylü bayağı bir uzakta arkadaşlar. Şöyle biraz ilerlememiz gerekiyor. Bakın bu yoldan devam ediyoruz. Ve sekizinci köylü üst tarafta, üst sırada. Yani bizim yedinci köylüden sonra artık iki yüz sıradan devam etmemiz lazım. Ya da alt sıradan devam edip, pardon iki yüz sıradan devam ettiğimiz zaman gitmiyormuş. Bak çıkmaz yola giriyor.
Hemen o yedinci köylünün bir üstündeki sıradan devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle biraz daha yaklaştırayım ve ondan sonra da sekizinci köylüye doğru akacağız. Yani ben geliştirmeyi yedinci köylüden sonra direkt sekize devam edeceğim. sekizinci köylüden sonra dokuzuncu köylü ise onun iki alt sırasında. O yüzden tam şuradaki ayrım noktasında bu sefer alt yoldan devam edeceğiz ve alt yoldan da dümdüz devam edip dokuzuncu köylüyü de bu şekilde açacağız. Sonra sağa doğru devam ediyorum arkadaşlar. onuncu köylü en son seviyelerde bir yerde onuncu köylü de var bildiğim kadarıyla ama bu resmin içerisinde onu göstermemiş. O da en sağ taraflarda bir yerlerde. Zaten dokuz köylüye kadar geldiğiniz zaman işi bitirmiş oluyorsunuz. Şimdi oyunun içerisine tekrardan döndüm arkadaşlar. Şuradaki Great Library görevine bir bakalım. Burada neler var? Evet, burada gene para görevlerimiz var. Benim jetonum doldukça buradaki para görevlerini de yapacağım. Sonra taş görevleri, kil görevleri vesaire vesaire var. Bunu yapınca ne oluyor onu da göstereyim. Burada toplamda on tane seviye var zaten. Biz şu anda beşinci seviyedeyiz galiba. Dur bir bakalım. Evet, dördüncü seviyedeyiz. Şimdi beşinci seviyeye yükseldik. Şimdi buradan sonra artık bu binaların geliştirmelerini de açabiliyoruz arkadaşlar. Şu anda e, tabii önce geliştirmesini yapmamız ve beşinci seviyeyi açmamız lazım. Eğer oyunu oynayacaksanız arkadaşlar mümkün olduğu kadar study binasını boş bırakmamaya çalışın. Çünkü bazen şey oluyor, işte ne bileyim buradan atıyorum işte buğday da toplamak gerekiyor. İşte şurada şey var. E, pamuk toplayacak bir yer var. Pamuk da toplamanız gerekiyor. Burada yün var. Yün de toplamanız gerekiyor. İşte daha burada fishing spot diye bir yer çıkacak. Balık falan tutulacak galiba. Orayı daha bilmiyorum. Birçok yere bir şeyler göndermeniz gerekiyor. Ama en azından iki tane köylünüzü kendi köyünüze ayırın. Bir tanesi çorbada olacak. Yani hep yemek toplayacak. Bir tanesi de study binasında sürekli araştırma yapacak. Şöyle bir bilgi daha vereceğim bir de son olarak arkadaşlar. Şimdi altı köylünün altısı da köyünüzde olduğu zaman sadece bir kişiyi yemeğe gönderdiğiniz zaman yemek yetişmiyor. İki kişiyi göndermeniz gerekiyor. Yani iki tane çorbada, yani yemekte, diğer dört kişi de işte olacak ve o şekilde boost'a da basabilirsiniz. Çok hızlı bir şekilde kaynaklarınızı toplayabilirsiniz. Oyunla ilgili merak ettiğiniz şeyler olursa yorum kısmında sorabilirsiniz arkadaşlar. Ve dediğim gibi özellikle Everdale videolarının devamı için sizden bir like bekliyorum. Eğer şöyle üç bin like'a yakın bir like gelirse yeni Everdale videosu yine sizlerle olacak. O yüzden özellikle bu tür farklı oyunlara, yani Brawl Stars zaten ana oyunumuz ama Brawl Stars'ın dışındaki diğer oyunlara da desteğiniz çok önemli. Ve şu anda tabii yok ama en azından diğer Supercell oyunlarında marketten de kod bölümüne Onur yazarak bana destek olabilirsiniz dostlar. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir ve seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.